Kapıdan giriyor, bir şöyle bir bakıyor. Siz misiniz başkan yardımcısı diyor. Evet.
Özgür, çalışkan,
cesaretli,
daha sabırlı, detaycı bir yapımız var.
eşitlikçi,
Ruhsat müdürüyle görüşmek istiyorum diyorlar. Benim diyorum, aa.
Biz kadın olduğumuz için burada değil, niteliklerimizden dolayı burada olduğumuzu biliyoruz.
Bunu hak etmek <laughs> önemli olan.
Sırf Kadıköy'de olması yeterli değil ki. Türkiye'de kadın yöneticilerin çok olması lazım.
Riskleri düşünmek gerekiyor. Üç boyutlu düşünmek gerekiyor.
Bence kadınlar daha iyi yapıyor.
Yani pek çok kimsenin sabır göstermediği konularda kadınlar daha sabırlı.
Erkek görmeyi beklerken böyle çıtı pıtı <laughs> benim gibi seyir bir hanım görünce böyle bir tebessüm hissediyorum. <laughs>
Evet, kadın dostu belediyeyiz.
Kadın müdür gördüklerinde Kadıköy halkı çok mutlu oluyorlar.
En başarılı, en güçlü çevreciler kadınlardan çıkıyor.
Kadınların daha sağlıklı ve güvende bir hayat sürmeleri çok önemli.
Amacımız kadınlarla erkeklerin hak ve özgürlük olarak aynı seviyede olmasına gerekli katkıyı sağlamak.
Türkiye'de de kadınların daha özgür konuşacağı, daha mutlu olacağı bir hayat olsun istiyorum.
Yaşasın 8 Mart, yaşasın kadın dayanışması.